Hey, kıpırdadı lan. Işık biraz sönük sanki. Ne? Ne kadar fark etti oha. Arkadaşlar bugün çok tehlikeli bir şey yapacağım. Korona kapabilirim. Bugün klavyemi temizleyeceğim. Dün şöyle, şimdi çevirmeyeyim. Çevirdim böyle bir vurdum. İçinden ne çıkmadı? Kör oldu. Galiba klavyeden çıktı bu korona. Şimdi oradan nasıl geleceksiniz? Arkadaşlar yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Döne döne. Döne döne. Geliyorsunuz. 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 Bir tur kaldı galiba. Daha bir tane... Yeni saçım nasıl olmuş? Artık yeşil diyemeyeceksiniz çünkü artık mavi. Gel la bir tane tuşunu sökelim bak ne şarjı bitiyor. Bir dakika bir dakika. Şarjdasınız, haberiniz olsun. Dikkat edin de. Vallahi bir düşerse biteriz. Şu an buradan temiz duruyor olabilir ama bu klavye 4 senelik falan. Bir tane tuşunu sökeceğim. Bak bak bak. Buradan görünüyor bazı pislikler. Bak şurada 1 lira var ya. O 1 lirayla açmayı düşünüyorum. Şuradan. Klavye niye odaklama? Klavyenin odaklama sorunu var arkadaşlar. Oğlum bu çok kötü olacak ha. Harbi korona kapacağız. Bekle. Şimdi korona düşünsün. Ben bu eldivenle bile korona kaparım. Şimdi parayla hepsini tek tek çıkartacak mıyım ben? Ne kadar Allah. Sizi şöyle alalım. Neredeydiniz? Lan! Ya bu çok zor olacak. Bu ne? Bu ne lan? Bir dakika. İçinden kıl çıktı. Nereden geldi lan bu? İsterdim ki ışığıyla birlikte... Bekle. Görsel şölen şuna bak. Bu artık hiçbir yer kirlenmeyecek. Bu eldivenlerle pek bir şey yapamıyorum ama neyse. Yapacağım. İyi misiniz lan? Para nerede? Gene zarara girdik. Ha, buradaymış. Tamam şurayı bir alalım şöyle. Seni şöyle alalım. Ben şunlara bir kap bulayım. Bir dakika. Şu an içeriği bir görseniz var ya. Göremiyorsunuz ama birazdan çok kötü görüntüler çıkacak. Oğlum bu kadar kıl nereden döküldü? Benim saçım siyah değil bir kere. Saç değil bu zaten. Bu arada videoyu çekme kararını almak tam 30 saniye falan sürdü. Bir baktım elim klavyeye yapıştı. Artık temizleme zamanı geldi dedim. Aya gitti lan. Oğlum buna biri eldivensiz dokunsa korona kapmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Bu ne ya? Bu nasıl olmuş oğlum? Ellerim kirlendi. Bazıları da yapışmış çıkmıyor. O kadar ya. Ya bu da aya gitti. Oo! Dokundum kayboluyor. Biri burada. Biri de burada. Ama diğerlerini bulamıyorum. İbretlik olay oldu. Bu tuş var ya, cebimden çıktı, cebimden. Oğlum 5'i çıkarmaya çalışıyordum. 6 çıktı gitti bir yerlere. Ayağıma çarpıp gitti bir de mermi gibi. Zım. Allah belanı vermesin. Nereye gitti?
Kayıyor elim. Eldiven takmasak mı acaba lan? Tamam lan, korona kapmama challenge, hadi bakayım. Sizin için korona kapmama challenge çekiyorum, o yüzden kanalıma abone olup videoya parmak atmayı unutmayın.
Düştü gülüşüme.
Muhteşem şarkı söylüyorum. Rapçi olacakmışım. Yanlışlıkla cinavar olmuşum. Çıkar. Senin ananı. Of! Ya. Halıdan da korona kapacağız. Şu iki tuşun Allah belasını versin. Yarım saattir çıkmıyor. Kameranın şarjı doldu. Bu çıkmıyor. Telefondan devam edeyim birazcık. Arkadaşlarım klavyenin şarjı bit. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Yapışmış da bir de çıkmıyor. Her türlü pisliği bulabilirsiniz yani içeride. Allah kahretsin. Bu ne ya? Bak şura fazla kirlenmemiş ama bura... Bunu ne yapacağız biz? Çamaşır suyuna yatırsak yine korona kaparız. <laughs> Klavye mi de ya? Klavye mi değiştirsek acaba? Ben şu tuşları halledeyim, sonra buraya döneceğiz, tamam mı? Düşünsene bir çıkarıyoruz, klavyenin tuşları beyaz oluyor falan böyle. Fazla temizlemişiz. Suyun rengi değişti. Seni şöyle alalım. Neyse kalsın orada. Şimdi mühim yere geldik. Bu nedir ya? Hani ne var onu da incelemeye çalışalım diyorum da pek yaklaşamıyorum da. Yavaş yavaş yaklaştırayım. Hani klavye de çok eski bu arada. 4 sene. Şunları hala çıkaramadım. Bekle. Şimdi başım ben alırım. Tamam ben şu çöpe atıp geliyorum. Oh tamam çıkıyor da bu. <laughs> Lan daha ilk şey lan. Hani bu kimin saçı? Onu da anlamış değilim. Şimdi ben bunu birkaç tane dık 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 diye çekeceğim başa koymak için. Tamam geliyorum. Odaklamadı ananı. Ben buna dokunmak istemiyorum ya. Kulak çöpü. Bekle. Aha. Mükemmel mükemmel. Böyle böyle. Uy. Ya ananı. Odaklayacağım mı ya? Kardeşim şuna bir. Şöyle mi yapalım illa? Video çekenler nasıl yapıyor bunu? Allah belanı versin, tamam mı? Kıpırdadı lan. Kapmak bir şey lazım. Temizleyip temizleyip atacağım için artık. Bak bu benden size gelsin, siz de videoya like atın. İçinde pasta bile var. Bu ne ya? Ben bunu halledip geliyorum. Yoksa 40 yıl sürer, 30 dakika olur. Bu olacak gibi değil. <laughs> Ya aslında şeytan diyor çıkart şu üst tarafını, pat pat yıka bunu. Bekle. Dökülen dökülsün.
Ya bu ne ya? Büyük bir kısmını temizledim ama hala leş gibi. Şu üst kısmını çıkarıp bunu bir yıkayalım, halledelim. 50 tane vida koymuşsun. Bunun ayağı bile... Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Bu ne peki burada? Pilli yapacaklarmış, yanlışlıkla kablolu yapmışlar herhalde. Tamam, hangi şarkı söylediğimi yorumlarda bilene klavyemi gönder. <laughs> Klavyemi kimse istemeyeceği. Şu vida neden çıkmıyor? Amına. Pislik mi dökülsün, vida mı düşsün? Hazır mıyız? Bu ne lan? Oğlum buraya yapışık bu. Ha, vida varmış. Hey! Hayır! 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 Düşme, dur. Dur. Çok pis kaldım. Dağılıyor. Dağılıyor, dur. Dur. Dur, sakin ol. Sakin ol. Dağılma. Lütfen dağılma bak. Dağılmış bile. İşimiz zor arkadaşlar. Oğlum bunlardan bir tanesi kaybolursa bir tane tuş eksik demektir bu arada. Lan yıllardır kullandığım klavyenin içini görüyorum. İnanılmaz. Allah. Çok zevkli. Bunu bilgisayara taksak ne olur? Yeni klavyem. Bu da kirlenmiş. Klavye gören masum köylü gibi inceliyor ya bir de. Mi? Bu da kirlenmiş. Ve banyoya sokacağız arkadaşlar. Mükemmel. Tamam, banyoya girdi zaten. Ne biçim hapşırmışım lan. <coughs> Bura çok kötü oldu ya. Banyoya gidelim. <laughs> Klavye o kadar pis ki klavyenin içine süpürüyor. Oğlum klavyeyi çöpe mi atsak lan? Sıcak su. Evet. Ben şuraya bir toparlayayım geleyim. Oh. Her yerde saçımın imzası var, şuna bak. Annem şu yaptıklarımı bir görse var ya, havale geçirir yemin ediyorum. O kadar mutsuzum ki. O kadar mutsuzum ki. Bu nedir ya? Lan ben orada neler yaptım? Yer dolmuş. <laughs> İyi misiniz? Klavyeyi 4 sene önce 60 liraya aldım. Hala kullanıyorum lan. Hala bozulmadı klavye. Yani Rampage'i öneriyorum. Benim mouse falan da Rampage zaten. Düşünsene Rampage bu videoyu izleyip bana klavye gönderiyor. Acıyor halime.
Bunu nasıl çıkardık biz buradan lan? Buradan çıkmadı mı bu? Kanser olmam için yapmışlar bu klavyeyi. <laughs> Az önce övüyorduk, şimdi sövüyoruz. Rampage iyi bir marka. Ha, benim mallığımmış. Bak tam otur. Bunu nasıl takacağız? Ha bu ışık. Şunu bir takayım da. Oğlum size göstereceğim de hiçbir şey yapamıyorum lan. Senin gibi klavyenin. Rampage'in kafası karıştı. Ha! Hop. Tamam bu ışıkmış. Bu çok güzel lan. Lan bunun altta olması lazım. Ya.
2000 years later.
Sıçtık. İnşallah o arada düzgün çalışıyordur. Yarım saattir uğraşıyorum. Şakası yok. Vidalarını sıkıyoruz. Vidaları sıkarken kayarsa ben bu işi bırakır klavye. Bitti. Şimdi tuşları alacağız. Suyun rengi harbi değişmiş ama ha. Tam şurada. Niye telefonum çalıyor? Ananı s**eyim. Alo. Ha. Taksi çağırmam için niye beni? Küçük bir kazadan sonra tekrar buradayız arkadaşlar. Hoş geldiniz. Korona var bunun için. Arkadaşlar korona içtim, clickbait. Şimdi şöyle bir taktik yapacağız. Bunu açacağız, suyu taşana kadar da olacak, tamam mı? Ama bir dakika, vazgeçtim. Dur, köpürüyor bunu. İçindeki şeyler kaybolursa. Rengi beyaza dönmüş suyun. Baksana. Küçük bir aksaklık oldu, geri geldi. Ellerim barış barış oldu. Arkadaşlar video biraz uzun olmaya başladı, o yüzden <laughs> tipe bak. Mavi kafa. Ben tuşları kurutup tekrar geleceğim. Mükemmel bir ses çıkıyor bak. Şimdi geldik zurnanın zırrrr dediği yere. Tek tek bunları takacağız. Bir tanesini takamıyorum lan daha. Hoş geldiniz. Aa, bu nasıl tuş ya? Şu an söküp arkamdakini görüyorum. Şu an söküp bir daha yapasım var. Bu eğlendim, neden bilmiyorum. Şimdi kader anı. Kafam vurdu. Taktım ve dıt dırıt diye bir ses geldi. Siz duymadınız ama. Hazır mıyız? Dıt dırıt dıt dıt dıt. Oh, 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 oh no.